Evet efendim, Bakan Murat Kurum'u dinledik. Birazdan da Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını da dinleyeceğiz ama biz şimdilik konuğumuza dönelim. GCM Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR bizlerle. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba Eren, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bugün tabii sosyal konut projesinin bir görseli olduğu için, bir tanıtımı olduğu için bayağı bir yoğunluk var ama dilersen biz hemen şöyle kendi konumuza dönelim. Enflasyon Amerika tarafında bugün açıklanacak. Nasıl yorumlamak gerekecek sence Kudret? Çünkü bir tarafta manşet tarafta geri çekilme beklenirken çekirdekte yükseliş bekleniliyor. Sen mesela hangi tarafa bakacaksın ve bu datayı takip edenler için hangi tarafa bakılmasını öneriyorsun ve nasıl yorumlarsın?
Daha önce de özellikle benzer bir şey görmüştük. Özellikle manşet enflasyonda yukarı yönlü bir eğilim izlenmişti. Çekirdek enflasyonda aşağı yönlü bir eğilim izlenmişti. Orada piyasalarda Fed'in dinamiklerinde biraz manşet enflasyon daha fazla odaklanan bir görüntü sergilemişti. Ama şimdi manşet enflasyonu senin de yayını başında söylediğin gibi aşağı yönlü bir revizyon zaten bekleniyor. İşin enerji tarafındaki aşağı yönlü fiyatlama davranışı sebebiyle. Ama tabii burada hani %8,5'tan beklenti %8,1'in altında mı olacak? Yoksa %8,1 ile %8,5 arasında mı olacak? Tabii bu arada soru işareti. Ama işin çekirdek tarafı şu anda yukarı yönlü bir reaksiyon beklentisi de var. Yani yıllık bazda baktığımız zaman da önceki rakam %5,9, beklenen 6,1. 6,1'in de üzerinde bir reaksiyon mu gerçekleşecek? Buna bakmak lazım. Yani çekirdek enflasyona bu anlamda biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Ama şu bir gerçek. Enflasyonda hani manşet olsun, çekirdek enflasyon olsun. Burada aşağı yönlü reaksiyonlar görebilecek miyiz? Göremeyecek miyiz? Göreceksek Amerikan Merkez Bankası Fed 75 baz puan faiz artışını 50'ye çekecek mi? Yani rahat nefes aldı. Fed'e burada çok fazla anlam yüklememek lazım diye 50'ye çekecek mi? Ben burada bir soru işareti görüyorum. Yani enflasyonda aşağı yönlü bir eğilim geldiği zaman 75 üzerinde kalan bir Fed de görebiliriz. Bu anlamda özellikle Fed'in verdiği mesajı unutmayalım. Fed ne dedi? Enflasyonda kalıcı bir düşüş görene kadar biz bu politikamızı devam edeceğiz. Bu anlamda sadece bir veri setine bakarak burada Fed'e bir anlam yüklemek doğru olmaz ama anlık reaksiyonda işin trade psikolojisinde tabii ki burada beklenti altındaki rakamlar ister istemez burada Fed'e bir anlam yükler. 50'ye revize edilme konusunda bir spekülatif hareket oluşur. Buna göre bir fiyatlama reaksiyonu oluşur. Ama her nihayetinde tabii ki tek veriyle iş dönmeyecektir. Burada tekrar 75 konuşulmasına olanak tanıyacaktır. Yani ara mekanizmaya dikkat etmek lazım. Çekirdek şu an için daha fazla dikkat edilecektir diye söyleyebilirim.
Şimdi 5.9 olan çekirdeğin bugün %6.1 olarak açıklanması bekleniliyor. Sence yukarı doğru bir hareketlenmede, yani 5.9'dan 6.1 dedik ya, 6.1'in de üzerinde, yani diğer tabirle beklentinin üzerinde gelen bir çekirdek verisi, manşet tarafta beklenildiği ölçüde bir geri çekilme olmasına rağmen çekirdek tarafta beklentinin üzerinde gelmesi durumunda Fed'in hadi Eylül toplantısında 75 baz puanı şu an fiyatlamalara da baktığımız zaman piyasalar neredeyse kesin gözüyle görüyorlar. Kesin demesek bile çok yüksek olasılık veriyorlar ama az önce bahsettiğim senaryoda, yani çekirdek enflasyonun beklentinin üzerinde, manşet enflasyonunda %8,5'tan 8'lere doğru evrildiği bir senaryo çiziyorum. Bu senaryoda Eylül toplantılarından sonra da Fed'in şu faiz arttırımında bir miktar frene basacağı ya da bu hızı azaltacağına ilişkin algı tetiklenir mi? Yoksa çekirdek taraf beklentiler üzerinde geldiği için, ki senaryo diyelim ki bu şekilde gerçekleşiyor, böyle bir senaryo olursa bir sonraki toplantıda da yeniden 75 baz puanlık faiz arttırımına gitme ihtimali oluşur mu? Nasıl etkilenir sence böyle bir durumda Fed?
Şimdi 3 toplantıda totalde baktığımız zaman 75, 50 ve 25 olarak yani 175 baz puanla yılı %4 seviyesinde kapatma senaryosu var.
Evet.
Şimdi bu toplantıda 75 yaptığımızı varsayalım. Eğer enflasyon rakamı beklentinin de üzerinde bir noktada gerçekleşirse bu ister istemez Fed'i bu noktada sıkıştıracaktır. Ancak zaten 75 baz puan Eylül toplantısını yapacağı için burada Kasım toplantısında hali hazırda şu anda fiyatlama içerisine giren 50'nin üzerinde 75 yapabilme senaryosunu ben zayıf görüyorum. Ama tabii burada şu da var. Yani bundan sonraki süreçte Eylül toplantısıyla birlikte gelecek data setleri eğer tekrardan bu olumsuz senaryoyu çağrıştırırsa o zaman Fed 50'yi 75 yapma konusunda da bir çekimserliğe gitmeyeceğini düşünüyorum. Hani bu sebeple de hani tıpkı ECB gibi veri odaklı bir senaryonun oluşabileceğini söyleyebilirim. Ama ben bu toplantıda Kasım'a atıfta bulunan bir senaryo olacağını düşünmüyorum. Eylül'deki 75 baz puana daha sıkı sıkı basacak.
Kudret, çok özür diliyorum. Bölmek zorundayım. Kameralarımızı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sosyal konut projesinin tanıtım törenindeki konuşmasına çeviriyoruz.